Herkese selam Titanlar arkadaşlar, bugün çok heyecanlıyım çünkü yeni Colette kostümü belli oldu. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır Supercell Make'de bir tane Colette kostümü kampanyası vardı ve o kampanya sonunda arkadaşlar bugün açıklandı. Bugün hep beraber Colette'e yeni gelecek olan kostüme bakacağız. Bugün arkadaşlar aslında oyuna gelebilecek özellikler serisinin yeni bölümü gelecekti. Birden bir bildirim geldi. Ben hemen güncel bu güncelleme haberini sizlere iletmek istedim. Bakalım Colette'in yeni zaman yolcusu kostümü nasılmış arkadaşlar, hep birlikte bakalım. Sizlere bu güncelleme haberini duyurduğum için bence teşekkür amacıyla bir tane like atarsınız düşünüyorum. Şöyle bir like'a bir kafa atın ya. Bir kafa atın arkadaşlar. Böyle bir bin sekiz yüz like gelirse çok sevinirim. altmış bin aboneye özelde ne gelecek? Soru cevap videosu gelecek. Halen kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bakalım yeni Colette kostümümüz nasılmış abi. Arkadaşlar vallahi bakmadım, çok heyecanlıyım, ben de sizlerle beraber bakacağım. Biliyorsunuz ki Nita kostümle sizlerle beraber böyle ilk defa e, açılışını yapmıştık. Bakalım arkadaşlar, sadece bir kostüm seçmek gerçekten zordu demiş. Ancak uzun bir müzakereden sonra işte ikinciler ve Colette kostümünün kazananı diyor ve Frankenstein falan öyle bir şeyler kazanmış arkadaşlar. Şimdi bakalım. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar ya. Hangi kostüm kazanmış? Evet, şimdi bunlar adı. Robolette diyor. Jurassic Colette diyor. Of of, çok güzel kostümler. Jester Colette. Bunlar arkadaşlar kazanamayan kostümler. Medusa Colette. Of çok güzel. Mecha abi keşke bu gelseydi. Mecha Colette be. Disco Colette. Ee, Big Bang Colette diyor. Ee, Council Colette. Oğlum çok güzeller ya. Harbiden seçmek çok zor. Acaba hangisi kazanır? Time Collector Colette diyor. Broken abi bu niye kazanamadı? Raymond Colette ve abi kim kazanmış çok merak ettim. Gladiator Colette. Oha. Ya ama daha güzelleri var mıydı arkadaşlar? Bak bak çok yani çok efsane bir şey ama abi bak bu çok güzel ama gerçekten çok güzel ama e, sanki şu Mecha Colette benim çok hoşuma gitti ya, baksana. Neredeydi abi Mecha Colette? O Mecha Colette benim bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Hangisi en çok hoşuna gitti yorumlar kısmına yazın. Bak baştan bir kere daha bakalım. Favorinizi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Robo Colette. Çok güzel. Bu da güzel ama o kadar değil. Gerçekten herkesin eline sağlık abi. İnşallah Türk birisi kazanmıştır diyeceğim de bakmadım. Ee, Mecha abi şu Mecha Colette benim çok hoşuma gitti. Pembiş falan filan ya. Baksana pembiş. Ya gelseydi yıldız puanı falan filan gelirdi. Supercell onun için mi getirmedi bilmiyorum ama. Disco Colette var. Onun haricinde Big Bang Colette var abi. Çok, bu da güzel. Kansı Colette. Ya bunlar zaman yolcusu alakalı şeyler arkadaşlar. Benim dediğim gelecek zamandı. Abi bak bu çok güzel ya. Bu da biraz geçmiş zaman. Ee, Anubis Colette ve Gladiator Colette. Ama bak çok değişik. Oyuna daha önce hiç görmediğimiz bir konseptte bir kostüm ve ben çok sevdim. Gelirse arkadaşlar bence bir seksen taşı ya da yüz elli taşı vardır. Çünkü Supercell Make kostümleri genel olarak ucuz yapılan nedenini ben de bilmiyorum arkadaşlar ama çok efsane bir Colette kostümü yakında bizlerle beraber gelecek. Arkadaşlar bu arada kostüm ne zaman oyuna geleceği hakkında bir bilgi vermemişler. Ko- e, Balina Nita'da bir sonraki güncelleme gelecek demişlerdi ve biz de bunun yaz güncellemesi olacağını anlamıştık. Muhtemelen Gladiator temasında gelir diye düşünüyorum yani. Gladiator Colette ile alakalı bir tema geldiği zaman o güncellemede kostüm yayınlanır diye düşünüyorum. Gerçekten bu da güzel bir teori ileriki güncellemeler dayalı olarak. Evet arkadaşlar, bu güncelleme haberleri videomuzu bu şekildeydi. Yanına çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Bu video biraz kısa oldu. Yarın arkadaşlar oyuna gelebilecekler serimizin yeni bölümü inşallah yeni olur diye düşünüyorum. Kaçırmamak için de bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.